Ne şikayetçisin ya? Geç.
Benim bu polisine şikayetçiyim ben.
Oğlum sıkmışsın.
Sıkmışsın. Nereye sıktım? Neden sıktım?
Niye sıktın?
Arabayla kovalarken ardı ardına beş on kere tikimi söyledi amına koyayım.
<laughs> Git içeri.
Ördek mi dedi?
Ananı amına dedi.
Lan.
Çocuğu seni ben suratını sıfatını sikeyim. Kesapla yakayım seni belgeni çevireyim amına koyayım.
yüz beşe yetmiş hapsim var ha.
Gel kelepçeni aç.
Çözüyorum kelepçeni.
Maşallah.
Yok yok hiçbir şey değil bu.
Zafer, kelepçeni açmamı istemiyor musun?
Yalnız Amir Bey.
Girecek.
Bu çocuğu.
Birazdan hapse girecek. Hapiste baş başa.
Sen bekle.
Haberin olsun.
Hapse girecek ya?
Bekle geliyor. Hapse girecek. Evet. İki dakika sonra arkandan geliyor.
Allah
Bekle.
yüz yirmi elli yazıyorum.
Yazma ya, kamu yaz.
Gidiyor gidiyor. İkiniz birden şimdi bir karşılaşın orada da.
Tamam, ben şefle konuşacağım önce. Olmaz.
Söyle.
Şikayetçiyim ben.
Söyle Zafer.
Ben
Ben şuradan çıkayım da.
Kimden?
Çık. Bundan.
Oğlum tamam, şu anda bir silah ateşlediğin için bir ekstra cezan var.
Tamam, ne için silah ateşledim onu sor diyorum işte.
Ya anladım Tiki'nin söylediğini. Bu ayrı bir konu.
Lan Öyle, öyle kovalamak ne amına koyayım?
Tamam, bu ayrı bir konu. Ee, sen hapiste cezanı tamamla çık. Ee, ondan sonra şikayetçi olabilirsin bu arada. Haklı olduğun bir konu bu senin.
Tamam.
Tamam. Haydi. Ee, derin işlemlerini halleder misin beyefendi?
Edim bir on seksen on yirmi dört
Beyefendi olduk ya iki dakikada amına.
Ne diyeyim Zafer sana ya?
Adaşım de.
Adaşımın işlemlerini halledebilir misin?
Tabii.
Alp'e bir şey yapma.
Ee, gel bakalım sen.
Sosyal medya
Elim açılmayacak mı?
Ey,